وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Duasına geçeceğiz inşallah. Ayaktaki cemaatimizi de oturmaya davet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Kutsal değerlerimiz için canını feda eden aziz şehitlerimizin ruhlarını şad eyle Allah'ım. Kabirlerini pürnur, makamlarını âli eyle. Ya Rabbi, geride kalmış şehit ailelerine sabırlar ihsan eyle.
Şehidimiz milletimizin, vatanımızın bölünmez bütünlüğü uğruna verdiği binlerce şehitten biri olarak bugün vatan toprağıyla buluşuyor. Ancak onlar daima Türk milletinin kalbinde yaşayacak, hatıraları ve ruhları her an bizimle beraber olacaktır.
Şehit Ahmet Yasir Kuyucu kardeşimize bildiğiniz, bilmediğiniz, hatırladığınız, hatırlamadığınız, büyük, küçük, dünyevi, uhrevi haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Bu kardeşimizin mümin, muvahhid, Müslüman bir şehit olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin, rahmetiyle muamele eylesin. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber.